Evet başkanım.
Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bilindiği üzere e, yeni yönetim olarak transfere başladık. Yaklaşık on beş tane futbolcu arkadaşımızla görüştük. Ama tabii imzayı atmadan biz kimseye açıklamak istemedik. İlk imzayı Burak kardeşimizle atıyoruz Alanyaspor'da. Bugün önemli bir gün. Amasya tahmininin yayınlandığı, imzalandığı bir gün. İnşallah biz de önemli imza atıyoruz. İnşallah e, Burak kardeşimiz de bizim ilk imzamızı atan futbolcumuz. Amasya'mız için hayırlı olsun. Tüm taraftarlarımıza, tüm camiamıza selam olsun. İnşallah iyi şeyler olacak. İmzamızı atıyoruz. Kalem versene oradan. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Burak kardeşim, neler söylemek istersin?
Ya öncelikle Amasyaspor'a gelmemde vesile olan hocalarım, yönetici abilerim, değerli başkanıma çok teşekkür ederim. Bu güzel büyük bir ailenin parçası olmaktan dolayı yani çok mutluyum, heyecanlıyım. Ee, Amasyaspor için elimizden gelen en iyisini yapacağıma, e, saha içi, saha içi, saha dışı sorumluluktan asla kaçmayacağımın sözünü verebilirim. Yani herkes için hayırlı olsun.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
<clears throat>